Evet. Ya bugün ne oldu?
Evet.
Ee, sen de görmüşsündür sosyal medyada. Dün Dilan Polat zaten bu ismi açıklanınca ağlayarak video çekti biliyorsun. Vallahi işte ölüm ölüm çıksın ben içmedim, ben, ben çekmedim.
O da o da Yılmaz Morgül'ün dişisi oldu çıktı.
Ne var?
<chuckles> Yılmaz Morgül'ün dişisi. <chuckles>
Ne, ne ağladığı için mi? Ağlayarak
Evet, hep ağlıyor her zaman, evet. O da öyle oldu.
ağladığı için. Evet. E, Dilan Polat dün ağlayarak video çekti. Bu sabah da kalkıyor e, Boğaz Fatih Köprüsü'ne gidiyor. Fatih Köprüsü'nün çıkışında durduruyor, dörtlüleri yakıyor. Diyorlar ki burada birisi geldi, kadın atlayacak aşağı. Arabanın içinde oturuyor. Polisler hurra oraya, polisler başına. Ondan sonra bir bakıyorlar Dilan Polat, ne oluyor, ne yapıyorsunuz burada? Yasak burada durmak hanımefendi, trafiği aksatıyorsunuz, ne yapıyorsunuz sen? Yok diyor, ben diyor elim ayağım titriyor diyor. Ben de diyor panik atak var, çok kötü oldum diyor. Şimdi kocamı arayacağım gelsin yanıma diyor. Beni buradan alsın diyor. Ondan sonra o, burada olmaz.